Sen bu saate kadar uyumadın mı hala?
Seni bekliyordum. Çünkü insan yerine koyup bir haber vermedin. Ben de öldüm meraktan.
Bu saatten sonra sana laf yetiştiremeyeceğim Aynur, kusura bakma. Öldüm yorgunluktan. Ah.
Kuzey'i bırakmadılar mı?
Hayır.
Aç mısın? Çay falan.
Hiçbir şey yiyecek halim yok.
Handan Hanım'da kalmış telefonu.
Evet. Ama dönerken uğrayıp aldım.
Aa, eve gelmeden bir de oraya uğradın demek.
Ne oluyor Aynur ya? Niye azarlar gibi konuşuyorsun kapıdan girdiğimden beri? Hiçbir şey anlamadım yani.
Ya Sami, meraktan öldüm. Bak Gülten Hanım'ı aradım, eve dönmüş. Cemre'yi arıyorum, telefonu kapalı. Emniyete gideyim dedim. Sonra otur oturduğun yerde Aynur dedim. Şimdi seni orada rezil eder, oturdum. Ben, ben de merak ettim seni Sami ya, olamaz mı? Ben herhangi biri miyim? Niye bir telefon açıp haber vermiyorsun? Ben senin karın değil miyim? Niye en son her şeyi ben öğreniyorum?
Tövbe estağfurullah. Bak, bak ben bağırınca sonra bağırdı oluyorum Aynur.
Ya bir telefon et istiyorum, bir telefon.
Ya oğlan cinayet suçuyla hapse girecek diyorum ya. Anlamıyor musun? Benim beynim çatlıyor, ak- aklım gitmiş başımdan. O saatte seni düşünemedim Aynur, kusura bakma. Düşünemedim.
Handan Hanım'ı düşünmüşsün ama. Üzülme, yorulma diye yollamışsın onu eve.
Benim başıma Handan Hanım kadar koca bir moloz düşsün de ben de altında kalıp gebereyim he mi? Sen de meraktan kurtul, o da seninle uğraşmaktan kurtulsun. Ben de hepinizden kurtulayım. Yeter be, yeter lan yeter, yoruldum ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Tövbe estağfurullah.
Cemre. Hadi kalk. Hadi kalk yavrum, kalk git buralarda sefil oldun, kalk.
Hı hı.
Hadi.
Gitmeyeceğim Kuzey.
Cemre bak üzme beni.
Uzatma sen de o zaman, kalacağım dedim.
Hem çirkinsin hem inatçısın, nasıl olacak bu işler ya?
Allah'ıma bir şükür.
Ulan hiç zaman geçmiyor burada be.
Hiç zaman geçmiyor. Hastanenin, karakolların, cezaevlerinin saatleri ne kadar ağır çalışıyor ya. Sürekli saatte gözün, sürekli.
Hadi gidelim istiyorsan.
Ne oldu? Hadi kalk gidelim. Nereye istiyorsan gidelim.
Hayalimizde canım. Başka bir yerde olduğumuzu hayal edelim şimdi.
Neredeyiz hayalimizde?
Böyle arkası orman, önü kumsal bir evin verandasında mesela.
Sarılacak bir ağaç bile olsa yeter.
Evet. Tek bir ağaç.
Samsun'da mıyız? Neredeyiz?
Başka bir yer burası.
Yani tatilde falan mıyız?
Evlenmişiz böyle. Evimiz orası bizim. İstanbul'dan uzakta bir sahil kasabasındayız.
Ee?
Sessiz, sakin. Her taraf çiçek kokuyor.
Oh mis gibi. İnsan burada yaşlanmaz be.
Gün batımını seyrediyoruz. Ben senin dizine uzanmışım.
Çocuğumuz orada oynuyor. Ali. Oğlum üstüne su sıçratma. Üşüteceksin.
Ali kardeşini de al gel hadi yemek yiyeceğiz birazdan.
Hadi kardeşi de mi var?
Evet, kız. İsmini düşünmedim daha ama bir kızımız da var. Bir tane de karnımda.
Yok deve.
Aşk olsun. Ben halimden çok memnunum. Senin işlerin de çok iyi.
Makara dünya çapında mı olmuş?
Sen ne diyorsun?
So, am I speaking English?
Of course.
No way, you gotta be kidding. Really? Do you understand what am I talking about right now?
German, English, Italian and French.
Yok deve. O ne demek lan?
Kafayı bir taksan yemin ederim yaparsın biliyor musun?
E peki biz burada fan pimpon konuşurken çocukların ne olacak? Bak ben sana açık konuşuyorum. Yani bizim çocuklarımız öyle bakıcı makıcı falan kimseye emanet etmek yok. Kayıtsız şartsız ne olursa olsun o çocuklar bizimle beraber kalacak. Duydun mu?
Kesinlikle.
Aslanım benim be. Seni çok seviyorum ben, biliyor musun? Hepsini o kadar çok seviyorum ki. Hiçbirini ayırt etmeden. Büyük, küçük, ortanca demeden. Hepsi benim. Biliyor musun, onlara hiç bağırmayacağım. Sesimi bile yükseltmeyeceğim. Benden korkmasınlar.
Beni sevsinler çok.
Sana bayılacaklar Kuzey. Kahramanları olacaksın onların.
Biliyor musun, canları hiç yanmasın. Bütün dileğim o. Hiç birbirlerinden ayrılmasınlar. Değil mi kızım? Hı? Kardeş kardeşe hep birbirlerinin yanında dursunlar. Hiç özlemesinler birbirlerini. Hep birbirlerinin yanında dursunlar. Onu çok istiyorum.
Kardeş olmaktan hiç vazgeçmesinler.
Ben bu hayali istiyorum Kuzey.
Ben de çirkin. Ben de istiyorum. Seni seviyorum.
Ben daha çok.
Bu çocuk mu katil? Mümkün değil.
Bence de.
Bak ne diyeceğim biliyor musun? Buradan çıkınca hemen evlenelim. Hiç yirmi altı Haziran'ı beklemeyelim.
O derece yani ha?
Ben o hayali bir an önce yaşamak istiyorum.
Tamam.
Var mı bir şey?
Problem yok amirim, konuşuyorlar.
Kuzey'in elinde herhangi bir barut izi yok. Evin içinde de ona ait bir iz bulunamadı. Bir tek kapının dışında var kapıyı çalarken. E zaten onu da kendi anlattı.
Durum Kuzey'in ifadesiyle örtüşüyor o zaman. İşte ne güzel.
Peki arama kayıtlarına bakacağız demiştiniz. Baktınız mı?
Bakıldı bakıldı. Sümer'le yaptığı mesajlaşmalar da kontrol edildi. Şimdilik aleyhine bir şey yok.
Tamam bıraksanıza o zaman çocuğu işte. Niye tutuyorsunuz ki burada?
Canım ona biz karar veremiyoruz ki. Savcı karar verecek. Birazdan adliyeye götürecekler zaten.
İyi, biz de gideriz.
Ya hangi odadalar? Ben bir gitsem görsem olmaz mı?
Hayatım olmaz. Ben çağırayım Cemre'yi. Sen onunla konuşursun, olur mu?
Cemre. Canım.
Efendim Güney?
Simay evde yok, gitmiş.
Gitmiş mi?
Evet, bütün gece aradım, telefondan ulaşamadım. Uyuyor zannettim. Şimdi eve geldim, yok. Nerede ki bu?
Vallahi ben bilmiyorum.
Peki seni aradı mı hiç? Bir şey söyledi mi?
E beni arasaydı senin haberin olurdu herhalde.